Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum.
Derinle kanalındasınız hepiniz.
Hoş geldiniz. Hasta bir deroşanız var arkadaşlar artık. Boğazı ağrıyor ve 2 gündür okula gidemiyor. Temu'dan gelen ürünlerimizi bazılarını hepsini değil ama sizlerle beraber deniyoruz. Ama sizler olmadan ben neyi denedim fark ettiniz mi? Fark edenler hemen söyleyeceğim zaten şimdi ama fark edenler hemen şu saniyeyi yazsınlar. 5 saniye veriyorum. 5 saniye sonra ben de söyleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Ta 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 ta. Tweetim nasıl olmuş aşkım? Bu kalp size. Bu kalp size gitsin.
Buna ya. Bir de buna ya.
<laughs> Bir de Luna'ya, bir de Deroş'a, bir de size. Her şeyi, her şeyi de mi yayamaz? Evet arkadaşlar, video like attıysak o zaman hemen hadi Temu alışverişimizi birlikte deneyelim. İlk başta şey deneyeceğim. Luna'yı şimdi buraya bırakacağım. Çok sinirlendirmek istemiyorum.
Kıyafet mi?
Evet. Ay, ben böyle bir ana kucağı aldım. Bırak poşeti, elinde taşıma. Nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Çok da heyecanlıyım. Hayalim yani tabii ki sisi de taşımak isterdim bunun için ama sis öyle bir kedi olmadığı için.
Kedi olmadı. <laughs> Arkadaşlar bence buna sığmayacak.
O yüzden hayalim Luna'yla bunun içinde gezmek.
Bence buna sığmayacak.
Bence sığar.
Hayalim bunun içinde Luna'yı dışarıda gezdirmek arkadaşlar. Şimdi nasıl takıyoruz bunu derin?
Anne ben koyarım. Sen şey yap.
Tamam, nasıl takacaktım? Ama burası neden çapraz?
Öyle çanta gibi çapraz çakacağım.
Çapraz takacaksın arkaya.
Arkaya mı takacağım?
Yani şeyler, askılar arkada olacak. Heh.
Böyle. Luna bir dakika, kızdırma bir dakika. <laughs> Bir saniye arkadaşlar, şimdi burada cırt cırtları var.
Bakın sesini.
Derin ben anladım, bir saniye. Dur. Şimdi Luna'nın buradan patileri geçecek.
Şişko. Ay şişko. Beni dövme şişko.
Evet.
Gel şişko.
Çiki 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 çiki.
Mincik yapacağız mincik.
Minicik minicik, tamam. Tamam tamam, geçti bitti.
Sana yaş mamik alacağım.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bir saatin sonunda.
Biraz zor oldu ama bu açılır ki ya. Burada başka bir şey olması gerek. Bir saniye. Dandini olmadı ya. Bu böyle hayvan taşınır mı? Yazık, eziyet olur. Şöyle durması gerekiyor bunun ki. <laughs> Arkadaşlar bakar mısınız? Yeni bebeğim. Annem hep ikinci torun istiyordu. Al anne sana 1, 2, 3. <laughs> Ya çok güzel oldun sen. Ama ben seni böyle taşıyamam ki. Gerçekten taşınmaz. Baksana böyle hayvan sünüyor. Evet anneciğim, sinirlendi.
Gel açalım.
Açalım ki ben sinirlendirmeyeceğim.
Aa ısırıyor beni, sakin ol.
Olmasa bunu veteriner kliniğimizde veririz. Belki birine hediye ederler. Hop!
Kaç?
Gel annem gel. Gel annem gel. Sen görürsün Luna. Burada bir şey var.
Demek ki çok kullanışlı değilmiş.
Ben şunu anlamadım. Şunu anlamadım. Bu ne oluyor?
Bu tek hani bağlasam mı olsun?
Muhtemelen karşıya bağlantısı vardır onun.
Aa, fermuar şey yapınca bunu da böyle bence şey yapıyorsun.
Belki de.
Öyle bir şey.
Ama
Bunlar size bakın.
Yani arkadaşlar kullanışlı değil diyemem.
içeride.
Yani daha küçük.
Size bakın.
Yani 4 aya kadar yavruları bence taşıyabilirler. Bence. Ama daha büyük. Bu da çünkü 8 ayını doldurdu değil mi?
Arkadaşlar size bakabilir miyim?
8,5 aylık falan olacak. <laughs> O yüzden büyük kedilerde zor arkadaşlar taşıması.
Bir de size deneyelim mi?
Hayır.
Yürek yemedim ben kahvaltıda. Pankek yedim. <laughs> Siz gel deneyelim.
<laughs> Yok ya.
Gel gel.
Hayatım yapamayız.
Siz giyer misin bebeğim?
İmkanı yok.
Gel. Gel annem. Tamam, sana onu giydirmem ben. Sesin içine kaçmış. Bozulmuş.
Bozuk kedi.
Bozuldu mu aşkım? Yok arkadaşlar, deneyemedim bile yani. D harfini D yapamadım bile. Bir de yine bence bu hayvanlara göre <laughs> hayvanlarımızda Temu'dan aldığımız ürünleri deniyoruz videosu oldu bence.
Bunlara bakar mısınız? Bunlara bakar mısınız? Kendine bakıyor.
<laughs> Şöyle bir mat aldım onlara, oyun matı. Yeah! Bunu nasıl yapacağız? İçine su dolduracağız.
Su doldurman lazım.
Şuradan.
Hayır, buradan su dolduracağız.
Ben su doldurup geleyim o zaman.
Şuradan suyu dolduracağız. Tamam mı? Ben doldurup getireyim. Bekleyin burada, arkadaşlarla beraber doldurayım. <laughs> Arkadaşlar Hasan abini şişiriyor matı.
Hatta mücadele ediyor.
Evet, suyu daha doldurmadım. Suyu çeşmeden dolduracağız. Luna! Hepsi sizin için Luna. Hasan abiniz patlayacak arkadaşlar.
Özellikle de bunlar için.
Ya neden özellikle onun için olsun? Siz için.
Hiç oynamaz ki.
Neden oynamasın? Oynar annesi, öyle deme. Hasan şişmiyor, emin misin?
<laughs> Nasıl şişmiyor ya?
Sen şiştin sanki.
Bak
Oha
Biraz şişti mi?
buraları şişiyor.
Hasan sen şiştin.
Anne bak buraları şişti.
Biraz kaçıyor bunun havası.
Tamam, şişirmeye devam et. Bizde şişirme pompası yok muydu? Yoktu. Olsa da vermem zaten.
Gelecek.
Telefon çalıyor.
Ama bu.
Ha?
Ama babam.
Yani çalsın, önemli değil mi? Evet arkadaşlar bakın şişiyor. Evet şişiyor, şişiyor, şişiyor. Oyuncaktan daha çok Hasan abinin şişiyor gibi. Siz aşkım neden gelmiyorsun? Sizin için neler yapıyoruz biz? Gelir misin bebeğim? Oh, orada yatmışım peteğin önüne. Hayır daha şiş. Ama bu çok küçücük bir şeymiş. Ben bunu daha kocaman zannettim.
Dur içine su basacağız daha da.
Hadi gidelim, suyunu da basalım. Evet şimdi çeşmeyi açıyorum.
Yavaş aç, çok açma. Sıcak mı soğuk mu?
Sıcak. Normal soğuk.
Tamam.
Sıcak mı açayım?
Tamam.
Ay daha hiç şişmemiş.
No.
Hiç su dolmamış.
Dur şişiririz onu değil mi?
Hayır hiç dolmamış.
Açayım biraz daha.
Aç.
Korkuyorum patlayacak diye.
Bu.
Açmaz da.
Oha, doluyor.
Dur. Dur bir dakika. Bir dakika.
Kapattım. Kapattım. Kapattım.
Bir saniye şunu kapatayım.
Hasan ya, evin içine su falan dökme lütfen.
Sıcak değil değil mi hocam?
Bilmiyorum.
Ay ay ay.
Ne oldu? Biraz daha doldurmamız gerekiyor. Hop.
Dolduracağım da dur bir bakayım.
Ya tekrar neden aç kapatmakla uğraşacaksın?
İyi hadi o zaman.
Biraz daha dolduruyoruz arkadaşlar. Evet. Doldur babam, doldur, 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 doldur. Bence yeter.
Bence de yeter.
Tamam. Hadi şimdi Hasan abimiz bunu bir kapatsın bakalım, kapatabilirse.
Bir dakika şunu bir kapatayım önce.
Arkadaşlar Derin'in topunun şeyini göstereyim. Smaç şeyini göstereyim. Babası şişirene kadar. Bakın. Bakın biz Derin'e böyle bir şey aldık. Smaç atmaya çalışsın diye. Hadi bakalım bir daha yap bakayım Deroş. Topumuz da daha gelmedi. Voleybol topu da aldık.
Her yerimde ağrıdığı için çok zıplayamıyorum.
Evet, hasta olduğu için biraz evet bu şekilde çalışacak.
Buna biraz daha şey lazım, su.
Değil mi kızlar? Efendim?
Birazcık daha su lazım.
Birazcık daha mı su lazım?
Ya bu saatte ne diyoruz oğlum?
O zaman suyu dolduralım, bekleyelim. Kızlar gelin, size ne buldum. Kızlar, ay o suları bitmiş. Kızlar kızlar şuraya koy bakalım Hasan. Şöyle.
Bakalım.
Arkadaşlar bakar mısınız şunun güzelliğine? Böyle pati attıkça bunlar kaçacak ya. Bu oyuncaklar içinden kaçacak ve yakalamaya çalışacaklar. <laughs> Korktu Luna. Luna siz de geliyor arkadaşlar, bakın. Önce derin dokunma. Önce koklayacaklar. Ne olursa olsun, yiyecek de olsa, oyuncak da olsa, insan da olsa önce koklama duyuları var onların.
Buna koklamaz mı? Direkt dolaşır böyle.
Evet. Hayır, önce koklayacaklar.
Buna bazen kokmadım dolaşır.
Bak Luna. Bak hop hop. Bak balıkları yakalar kızım. Hadi aşkım. Hop. Siz gel anneciğim. Siz istemedi.
Ani şeyler yapma değil mi?
Sis yandan yandan kaçıyor.
Korkar.
Bak böyle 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 bak.
Alışacaklar zamanla. Ne oldu kızım? Derin hiç tepki verme. Evet, önce oturup inceleyecekler.
Alfabeyi de öğrenebilirsin. Bak A, B, C, C, D, E, F, G.
Evet. <laughs> Harfleri de mi öğrenebilirler? Luna ne anneciğim bu? Bak sarı balık, pembe balık, yeşil balık, kırmızı balık.
Hayır bu anne deniz anası.
Ya sus.
Kırmızı balık.
Mavi balık.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Evet, renkleri öğreniyoruz. Mavi, blue, kırmızı, red, yeşil, green, sarı, yellow, pembe, pink.
Yellow.
Söyle bakayım kırmızının İngilizcesi neymiş anneciğim?
Evet.
Biraz öğrenme güçlüğü var arkadaşlar <laughs> galiba bizim kedilerimizde. Tabii ki şaka yapıyorum işin gırgırı. Neyse onlar <laughs> kuruldu. <laughs> Yaşlı babaanneler gibi, neneler gibi baksana oturuşa. Ya şu oturuşa bakar mısınız? Neyse bunlar bu şekilde bunu tanıyacaklar şimdi. Ben şunu Hasan abimize astırmak istiyorum. Deroş'um şimdi onların başından kalk ki ilgisi dağılsın anneciğim. Bunu buraya takmanı istiyorum Hasan. Aslında ben bu pencereye istiyorum.
Nasıl takacağız onu?
Ama bu pencerede kızların yatağı olduğu için perdeyi indiremiyoruz. Vallahi nasıl takacağımızı sen bileceksin.
Biz değil.
Biz değil.
Güzel.
Sen öğreneceksin, bakma. Bakın arkadaşlar ses de yaklaştı, koklamaya çalışıyor.
Gayet güzel.
Luna biraz kafasını uzattı. Daha çok yakınlaştı. Alacaklar. Kızım size neler aldım ben Temu'dan. Oyuncak aldım. Orada kocaman bir yatak var. Başka neler aldım kız ben bunlara? Burada yatak var. Tabii bunu Temu'dan almadım. Veteriner kliniğimizden aldım.
Burada tırmalama tahtası var.
Tırmalama tahtası var.
Burada yine yatağı var.
Burada yine tırmalama tahtası var kocaman.
Bunu bazen yatıyorlar da.
Evet ben bunlara neler aldım aslında da kıymetli.
Ama onlar ne yapıyor?
Bakın burada sehpanın altına yatakları vardı. Şuradaki yuvarlak yatağı buraya koymuştum. Çok güzel aslında bir yatma yeri olmuştu ama kıymet bilmediler, o ayrı.
Sen oraya kalkıyorsun.
Arkadaşlar bakın Luna oynamaya başladı.
Ne dedim sen bana alışırım.
Bakın. Yakalamaya çalışıyor içindeki balıkları. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Bakın arkadaşlar Luna oynamaya başladı.
Bunun yüzüne patlıyor musun?
Çok güzel oynamaya başladı. Bir şey söyleyeyim mi? Luna bunun üstüne uyur da bence. <laughs>
Sabah bir kalkıyorum sırılsıklam.
Ne oldu Luna?
Denizde yüzüyor gibi sallanıyor.
Yakalamaya çalışıyor arkadaşlar. Bakın patileriyle delmezler mi bunu? Bence.
Buna neler.
Luna yapma öyle. <laughs> Öyle yapmasan iyiydi ya.
Bence bunu mata koyalım.
Bakın şimdi çıktı. <laughs> Çok komiksin Luna. Evet çık anneciğim. Aferin korkusuz cesur kızım benim. Diğeri <laughs> tırsak arkadaşlar biraz. Şimdi yürüdükçe sudan ses geliyor ya, su sesi. Onu da <gasps> patilerini geçiriyor. Tırnaklarını. <laughs> Bakın arkadaşlar. Luna ne yapıyorsun anneciğim? Yakalayamadın mı balıkları kızım? Küstü gidiyor.
<laughs> Oturuşa bakın arkadaşlar.
Oturuşa bak.
Luna. O nasıl bir oturuş? Kaç köyün ağasısın sen öyle? Arkadaşlar böyle bir oturma gördünüz mü ya? <laughs> Salak düştü. <laughs> Luna yiyeceğim seni. Bu lambayı da ben Hasan abiniz akşam taksın. Yani akşama böyle ışıklı bir şekilde göstereyim size. Evet arkadaşlar, Temu'dan aldığımız ürünlerden ben size ne demiştim? Bir tane perdeye takılan led aldım demiştim değil mi? Onu takınca size göstereceğim demiştim.
Evet.
Hazır mısınız?
Evet.
Bakar mısınız? Derin ışığı kapat. Çok güzel oldu. Disko gibi oldu evimiz. Çok güzel oldu. Bir de şuradan göstereceğim karşıdan.
Yılbaşı ağacı da yanıyor.
Evet, yılbaşı ağacımız da yanıyor oradan. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Tabii bunları yani şimdi bakın bazıları kısa duruyor. Neden <laughs> kısa duruyor? Çünkü yakından göstereceğim. Ben bu şekilde topladım bunları yukarıya. Çünkü Luna ısırıp koparıyor bunları. O yüzden evet, bugün hatta kopardı.
Hatta bugün kopardı. Şu kadar kopardı.
Bir tanesi ürünümüzden buydu. Biz bundan genel olarak memnun kaldık. Biz çok beğendik.
Işığı da yanıyor.
Aslında evet, ışıklarının çeşitleri var. Aslında burası böyle tül perde olsaydı daha güzel olurdu üstünde. Ama bizim perdemiz bu şekilde. Bu perdeyi kim böyle indirmiş ya, yamuk yamuk. <laughs> Neyse, şimdi size şeyi göstereyim. İki tane diş fırçalığı almıştım ya arkadaşlar ben. Bir tanesi kabloluydu. Aynı zamanda diş fırçalarını dezenfekte ediyordu. Onu ben takmadım. Çünkü biz yaz döneminde taşınacağız. Yeni evimizde kullanırım diye. Onu takmadım. Diğerini taktım. Şimdi onu gösterelim gel arkadaşlara. Evet arkadaşlar.
Ta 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 ta.
<laughs> Ta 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 ta. Bunlar da böyle. Bunu böyle tuttuğunuz zaman şimdi. Ben buraya aslında derin diş fırçasını falan koymadım. Derin diş fırçası otomatik olduğu için buraya şey yapmıyor. Koymak istemedim. Ağzı açık kalsın istemedim. Bakın arkadaşlar, bunu bu şekilde yaptığınız zaman gördünüz mü? Buradan macun geliyor. Sonra fıtı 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 fırçalıyorsunuz. Ben bunu da çok beğendim. Şimdi bir de şey göstereyim. Derinin kalemliğini göstereyim. Evet arkadaşlar, bunu zaten hatırlıyorsunuzdur. Sizlerle beraber süsledik. Çok güzel oldu. Bakar mısınız? Bu şekilde böyle süsledi derin kafası.
Tabii silgisini ben aldım.
Evet, buraya da böyle baskılarını koydu arkadaşlar. Böyle kapağını kapatabiliyor. Böyle burada duruyor. Buraya ne koyabiliriz? Ne koyabiliriz? Ne koyabiliriz? Şöyle yok, bunu da sevmedim. Buraya başka bir şey koyalım.
Bunu koyalım.
Ne koyalım? Aa evet, bunu koyabiliriz. Çok da işe yarar bir şey olmadı ama.
Bir de onu koyalım.
Tamam, hadi bir de onu koyalım şöyle. Bunu şöyle koyalım.
Esil'in verdiği biber.
Evet. Bunları da böyle koyduk.
Biz Temu alışverişimizden çok mutlu ayrıldık.
Gayet memnunum.
Bir gün de sizlerle beraber Derinle şu kitaplığını baştan aşağı düzeltelim arkadaşlar. Bakar mısınız haline? Harap içinde olmuş.
Ama çok derslerim.
Temu'ya buradan teşekkür ediyoruz. Biz bütün ürünleri çok beğendik. Yeniden görüşene kadar Temu'ya şimdilik hoşça kal diyoruz. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz bir tıkla abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Bye.
Bye.